Çok istediniz, her yere yazdınız. Bursa sokak lezzetleri dediniz. Özgem bir şey söyledi ama baba baba. Senin bugün dört yüz bin abonen var.
Tamam.
Enerji saçman lazım.
Tamamdır.
Hadi bir daha enerji.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber Bursa'dayız.
Selamun aleyküm.
Herkes bizi izliyor.
Şimdi ilk durağımız neresi aşko? Bak burada bir dönerci de varmış aslında.
Hayır, gel aşağıya gidiyoruz.
Aşağı mı gidiyoruz?
Ama bir dakika, yaya geçidi nerede? Yaya geçidi bulmamız lazım.
Yaya geçidi.
Çünkü biz bebekliyiz.
Hmm. Kızım köfteciye gidiyoruz. Ne yiyorsun? Analı kızlı gezme keyfi ha?
Ben bu arabaları süremiyorum. Rıdvan, ben öbür arabalara alışkınım.
Hangi arabalara?
Normal bunun arabalarına ben bunu süremiyorum.
Vay be. Geçen sene kendi arabanla gezerdi. Şimdi...
Şimdi bebek arabamla geziyorum. Bir yılda çok şey değişti arkadaşlar.
Aga be. Eyvallah hocam.
Belki öbür sene el arabası süreriz. Köye taşınırız. Yapacak bir şey yok. İnek boklarını temizlerim.
Aynen öyle hocam. Ner unutma nereden geldiğini. Şimdi herkese çarpıyorsun ya. Bu yolu size nasıl göstereyim bilmiyorum ama yol bayağı dar bir yol yani. Sonunda geldik. Çok istediniz. Her yere yazdınız. Bursa sokak lezzetleri dediniz. Bursa'nın köftesi dediniz. İskender'i dediniz.
Nerede dediniz? Biz de ne yaptık? Yemek deyince durur muyuz? Koştuk geldik. Kızımı göstermek istiyorum.
Üç kere basman lazım.
Bir, iki, üç.
Ha.
Annem.
Evet. Kızım sen de birazdan bir köfte yiyeceksin.
Rıdvan. Çiçekler var. Bana niye çiçek almıyorsun?
Çiçek alırım da aşkım, nakit, nakit param yok ki ya. Nakit, nakit param olsa.
Of ya.
Nasıl güzel çıkıyor muyuz?
Sen her zaman güzel çıkarsın.
O değil, ben bir şey fark ettim. Buranın galiba kestane şekeri de meşhur.
Evet.
Çünkü her yerde kestane şekeri var.
Bir kestane şekeri var.
Bir de dondurmalı irmik helvası yazıyor. Ama ben şu an aç olduğum için ilk
Yemek ya. Bir İskender ya.
bir köfte yiyelim be. Bir köfte yiyelim be.
İskender, köfte.
Köfte yiyelim be.
Bakın. Bebek arabasını tek biz böyle taşımıyoruz değil mi? Boş yere alıyoruz ya. Gerçekten boş yere.
Evet, onu size ben anlatmak istiyorum. Bebek arabasını aldığımızdan beri sadece bebek arabasını böyle ayrı taşıyoruz. Gözde'yi de böyle ayrı taşıyoruz. Sağ olsun kızım. Hiç rahat durmadığı için. Değil mi kızım? Bak buraya. Değil mi bir tanem? Hiç sen rahat durmadığın için biz seni arabayla değil kucağımızda gezdiriyoruz değil mi? Evet baba diyor bak o da.
Direkt gidiyoruz şimdi İskender yemeye. Burada çok meşhur bir yer varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Biz daha önce geçen sene mi yemiştik orada Rıdvan?
Evet.
Geçen sene yemiştik, tadı gerçekten çok güzel. Bu İstanbul'da yediğimiz gibi değil ya buranın İskender'i. Bir değişik, çok güzel. Şimdi oraya gidiyoruz. Gözde tabii ki de bize asla izin vermiyor ki rahat dursun. Durmuyor, asla rahat durmuyor. Sürekli kucak istiyor.
Bu arada bu arada yorumlara yazın. Bizim daha gitme mesela buraya geldik ya, e, gitmediğimiz, unuttuğumuz bir yer varsa bir yorumlara yazın, merak ediyorum.
Bakın buraya geldik İskender yemeye. Biz geldiğimizde çok sıra vardı. Allah'tan şu anda sıra yok.
Şimdi geldik kızımla İskender bekliyoruz. Çok aç olmadığımız için pardon.
Hayır, benim adım Özge.
Bak.
Gözde benim kızımın ismi.
Gözde ablam, pardon, Gözde bol oluyor. Hmm.
Aa, beğeniyor musun videolarımı? Ya gerçekten mi? Görüşürüz.
Görüşürüz. Sen İskender'i boyar mısın?
Ben mi? <laughs> İnşallah doymayız ama benim artık senin yüzünden şeylerin, porsiyonlarım büyük büyüdü. Önceden arkadaşlar mesela birer birer söylerdik ya ben sadece yarısını yiyebilirdim.
Evet. O diğer diğer yarısını da ben yerim işte abi.
Bu bir buçuğunu yerdim. Evet ama artık bir bir yiyoruz. Hatta bundan kalırsa onu da ben yiyorum. Teşekkürler.
İlk tadım testini sen yapıyorsun o zaman.
Ben yapıyorum. Çok güzel görünüyor bu arada.
Öyle tam gurme gibisin biliyor musun? Dur bir dakika. Onu yapmadan önce bir göstermek istiyorum. Sen de tatmak istiyor musun kızım?
Bu arada çok güzel gözüküyor Rıdvan.
Evet, ben de şöyle bir çekeyim mi?
Şöyle. O domates.
Aynı mı? Eski lezzet mi?
Aşırı güzel.
Eski lezzeti duruyor demek hala.
İstanbul'daki İskender'le alakası yok. Hiçbir alakası. O yediğimiz çok ünlü İskenderciler var ya.
Tamam da bitirdin ya, bitirdin. Anlat.
Bir güç. Ham.
Anlatacağım o yana bitirdin ya. Ben bu arada bak İskender'den anlarım ha.
Allah Allah.
Tabii ne sandın?
Sen İskenderci misin abi?
Ben İskender'i anlarım yani.
Benim çatalımla niye tadıyorsun? Senin de çatalın var.
Biz de deriniz ha bu arada.
Ne?
Biz de deriniz.
<laughs>
Hmm.
Daha boğazından geçmedi Rıdvan. <laughs>
Döner ağzıma girdiğinde bir dananın kokusu geliyor ya.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Ya Rıdvan, hmm, yaptığın zaman hiç inandırıcı değilsin. Sana puanım sıfır.
Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel ama.
Kızıma bak burada. Tamam hadi bitirdin.
Bir tane daha deneyeyim.
Hmm.
Abi çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'da yediğiniz İskender'le vallahi alakası yok.
Alakası yok.
Orada yedikleriniz bildiğin kıyma.
Elma? <laughs>
Efendim ikramımız sade olarak dakikalarınızı arkanızda. Ha, eyvallah.
Ya çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Yani şöyle bir ikram geldi.
Oo.
Herhalde eti çok övdüğümü duyunca dediler ki dayanamadım. Çocuk biraz et yesin dedi. Geçen gün şu gördüğünüz et var ya, rüyama girdi. Bak gerçekten reklam değil ama neymiş? Kozahan Kebapçısı. Bursa'ya gelirseniz kesin deneyin derim.
Çocuğa, çocuğa minnacık yoğurt verdin, diyorsun ki memnun kaldım mı? Kendin götürdün dönerleri, kebapları.
Ay çok lezzetliydi.
Kendisi dönerleri götürdü, kızına bir tane vermedi.
Tamam, on üzerinden kaç veriyorsun buna?
on üzerinden on veririm abi.
Değil mi? Ben de verdim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. İskender var değil mi? Evet, sadece bir tane İskender var. Şey diyecektim. Kartlardan birisini seçebilir misiniz?
Kesin benimkini seçeceksin.
Şu an senin.
Çok doğru abi.
<laughs>
Çok doğru ama ilk maviye dokundu.
Of ya.
İlk maviye dokundu. Var ya, hayatta ilk defa şansım yaver gitti lan.
Rıdvan ya. Gerçekten şanssızım ya.
Ne kadar mutlu oldum.
Kocama bile hesap kitleyemedim.
E, ay sonunda yine ben ödeyeceğim ha.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Dostum kolay gelsin. İkram için çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Allah'a emanet. Ya ne oldu hanımefendi?
Mutsuz ve sinirli.
Hı?
Of.
Hesap kim ne diyordunuz? Ödediniz mi hesabı?
Seni sevmiyorum.
Ödedin mi hesabı?
Öbürkünde ben sana ödeteceğim ya.
E sen, sen kaşındın. Benim kartım nerede bu arada?
Aldım.
Allah kahretmesin. Evet, geldik ikinci durağımıza. Şimdi Bursa deyince akla gelen ikinci şey de birisi nedir?
Helva.
Helva.
Ölmüşlerimizin helvasından ye. Ama hayır, ölmüş derken hayır, kalbimizde ölenleri.
Ölmüşlerim. Abi sen ne diyorsun?
<laughs> Hayır, kalbimizde ölenler var ya.
İlla seni linçleyelim mi burada? Ee.
Toprak toprak attık. Bak kızım da oyuncağını yere attı.
Kızım oyuncağını yere atıp durma.
Niye yere atıyorsun?
Kestane şekeri de var. Ne yiyeceğiz?
Aa, Dubai çikolatalı
Dubai çikolatalısı da varmış da yok be. Süt helvası varmış aşkım.
Gel çekinelim. Süt helvası da yiyelim. Hadi gel çekinelim.
Abi kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, Bursa'nın sokak lezzetlerine bakıyoruz da abi ne önerirsin bize ya?
İrmik helvası.
İrmik helvası mı?
İrmik helvası mı? Doğal mı? Yani şey normal mi?
Normal var, fıstıklı var, Dubai çikolatalı var, çikolatalı var, lotus var.
Do- Şu meşhur süt helvası diyor, o nasıl abi?
O şu an kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı mı? Aa.
Aa.
Sadeli mi yesek Rıdvan? Yoksa bir şeylik yapalım.
Yani diğer irmik helvaları çok güzel. İstersen tadına bak.
İrmik helvası mı olur?
Olur.
Hangisini isterseniz baktırabilirim. İstersen hepsi sade var, Antep var, çikolata var, lotus var.
Hangisi var abi? Neli var?
İstersen şöyle tadına bak sade.
Sade sen bak şimdi, sen seviyorsun.
Lotus olur. Sen de istersen böyle Antep
Nasıl? Antep mi?
Dur bunu da vereyim mi?
Tam onu şöyle yapalım.
Şu anda kendimi <laughs> evlendiğimiz gün gibi hissettim Rıdvan. <laughs> Dur dur ilk ye.
Hmm.
Nasıl?
Oo, çok güzel mi?
Şöyle abi. Dondurma mı yapayım? Sade.
Sade. Bence dondurmalı sade.
Bu arada Özge, Antep fıstıklı çok güzelmiş.
Vallahi.
Vallahi.
Acaba
Ama sade yiyelim ya.
acaba abi şey yapabiliyor mu? Yarı Antepli, yarı normal. Üzerine de bir dondurma.
Sen biliyorsun bu işi be.
Lezzet deyince de ben. Hayır, tahin ben sevmiyorum.
Vallahi tahin olabilirdi aslında Özge.
Ben hiç tahin sevmiyorum.
O zaman fıstık olsun be az bir şey.
Sade tarafa atayım isterseniz. Sade tarafa çekişiyor.
Olur abi.
Hayır, çok az da tabi ya. Ben onu sevmiyorum.
Az bir şey olsun mu? Sen
Evet, fıstık olabilir. Fıstık severiz.
fıstık güzel, fıstık olabilir.
Sığamadım ben bu koltuğa.
Tahin.
Beğendin mi?
Daha çok güzel.
Çok güzel değil mi bu arada? Gerçekten var ya. Arkadaşlar evde Özge yapsa dese ki bana, gel de dese sana bir e, helva yapayım dese yemem. Yemem. Ben delikanlı adamım.
Yemez misin?
Evde sen bana desin ki ben helva yapayım, yemem.
O zaman git ananın evinde ye.
Hayır ya, aramam demek istiyorum. Bir şey de anladım. Bakın. Görüyor musunuz? Altı da dondurmalı. Hı hı. Hı hı.
Ben bu sarıya bayıldım.
Abim.
Dondurma yiyorsun ilk defa kızım.
Evet bak dondurma.
Ay çok güzelmiş. Eğer ki bizim damak zevkimize güvenirseniz.
Deneyin abi, pişman olmazsın.
Bence güvenin. Çünkü biz her şeyin en güzelini, her bir şeyin en güzelini en güzel yerde yiyoruz.
Dondurma.
Ben ne yedim?
Özgen bir şey söyledi ama baba baba. Gözlerin tipini gördün mü? Bak bak şimdi bir daha yapacağım. İzle sadece, tamam mı? Bekle.
Annem ya. Beğendi mi dondurmayı annem?
Oh. Bak nasıl yiyor, gördün mü annesi?
Peki kaşıkla verin.
Kaşık da verme ya. O tadı benim tadı niye seviyor biliyor musun? Eline veriyor mu?
Yo bak kaşıkla da yiyor. Bu soğuk havada dondurma yiyoruz. Yediriyoruz.
Yesin bir şey olmaz.
Ama çok az yedi, bir şey olmadı ki.
Helvaya on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Aa, on üzerinden sekiz buçuk.
Ben dokuz veriyorum abi.
Ben sekiz buçuk verdim.
Bir puanı niye kırdım bilmiyorum. Belki daha iyisi vardır diye ama çok güzeldi gerçekten.
Çok güzeldi. Başka bir yerde daha güzelini yemiştim diye hatırlıyorum.
Dedim mi daha? Ben bilmiyorum aga.
Çok cenazeye katıldık. Helvayı çok yedik.
Ben öyle. Bizim de kalbimizde çok ölenler oluyor.
İşte ben ölenlerin hepsine helva kavurdum evde.
Eyvallah.
<laughs> Şimdi oradan çıktık. Dedik ne yesek, ne yesek. Ya doyduk da aslında ya. Biz aslında bu kadar çabuk doymazdık Rıdvan. Ne oldu bize?
Ben de anlamadım.
Güzeldi.
O bize en son ikram ettiler ya bir tane et. O bizi doyurdu.
İşte o bizi doyurdu. Evet.
Bak o eti, o eti ikram etmeseler ben daha burada bir dünya şey yerdim ama o eti ikram ettiler.
Kestane şekeri mi yesek? Evet yerdim.
Bir de e, Bursa'da kestane şekeri varmış galiba. Çünkü bayağı bir yerde kestane şekeri yazıyor.
Evet. Bakın burası da böyle.
Demek ki meşhur bir şey.
Şurada çarşılar falan vardı. Oraya hiç girmedik. Çünkü Gözdem
Kızım yamulmuşsun be güzelim be.
<laughs> ne anlatıyor?
E ne yapalım o zaman? Kestane.
Hadi gel kestane şekeri yemeye gidelim.
Hadi bakalım.
İnşallah tadını severiz. Ben hiç yemedim. Sen daha önce yedin mi?
Ben de hiç yemedim ya.
Bakalım güzel mi acaba? Bilmiyorum. Deneyelim.
Kestane şeker yani değil mi? Şeker.
Kestane, kestaneyi nasıl şekeri nasıl oluyor?
Kestanenin şekeri nasıl olur?
Ben bilmiyorum. O tatlı değil ki ama.
Ne?
Kestane. Onun nasıl şekeri ne olacak?
Aşkım. Bizi şu an herkes cahil sanıyor. Yapma.
<laughs> Gözde'nin gerçek yüzü bu.
Hadi yine çıktık.
Aa, aa.
Hadi bakalım.
Bu soğukta donacaksın biliyor musun sen? Gerçekten donacaksın ama hiçbir şey giymek istemiyorsun. Bunalıyorsun.
Oğlum harbiden var ya, bu şuna bir şey takayım ya.
Tak şapkayı takalım.
Battaniye atayım üzerine.
Ay Rıdvan, şurada seninle bizim fotoğraflarımız vardı, hatırlıyor musun? Gözde sen yoktun annem o zaman. O zaman sen benim karnımdaydın.
O zaman sen yoktun, biz annenle fingir fingir geziyorduk rahat rahat kızı.
<laughs> Karnımdaydın. Vardın ama karnımdaydın. Şu anda kucağımızdasın. Şurada kestane şekeri diyor.
Aa biz şeyi denemedik. Tahinli pide varmış buranın meşhur.
Aa evet, o aşağıda Rıdvan. Gidelim mi?
Nerede tahinli pide?
Uzakta. Uzakta değildir de aşağıda.
Bir bakayım mı nerede, yakın mı?
Bak bakalım nerede varmış.
Bir şimdi konumdan bakacağım bir saniye. Ne haber, iyi misin yakışıklı? İyi benden olsun, geziyoruz öyle bak.
Ziyaret mi geldin?
Zi- Ziyarete geldik Bursa'ya. Tabii çekelim.
Tabii gel çekinelim.
Gel bakalım. Tamam mı?
Tamamdır, görüşürüz, iyi günler.
Hadi hoşça kal.
Bir dakika, sen ne yapıyorsun Gözde?
Gözden vallahi üşüyecek diye çok korkuyorum.
Ben korktum ve zaten üşüyecek Rıdvan o. Ama asla kıyafet giymek istemiyor. Üzerine giydiriyorum, giymiyor ve ağlamaya başlıyor.
Ellerim ellerim buz.
Ben ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapmam gerekiyor yani? Asla giymiyor çünkü çıplak dolaşmak istiyor. Evde bile mesela çırılçıplak olmak istiyor. Öyle olmaz ki. Olur mu ki? Sizin bebiştolarınız da öyle mi? Benim bebiştom böyle.
Burada ne var acaba ya?
Aa, bu ışık ne kadar güzel. Aşkım burası Bursa'nın böyle uzun bir çarşısı. Kapalı çarşı gibi düşün ama değil. Onun benzeri.
Sırf kahve bedava içmek için tanıdık yeri arıyorsun. Sırf bak bu kadar boş yer var.
Cimriyim kızım.
Bu kadar boş yer var. Sırf kahveyi bedava içeceğim diye tanıdık arıyorsun.
Hayır, adamlar beni tanımıyor bile.
Tüh sana be.
Ya hayır, bedava içmek değil.
Tüh be.
Arkadaşımızın arkadaşı.
Annen var ya, tüh be.
Bir, bir, bir. İyi, canım kızım. Bir, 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 bir. Bir, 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 bir.
<laughs> Aha baba.
Aa, kamerayı mı gördün?
Baba.
Ay.
Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Gerçekten çok yorulduk. Gözde de artık durmuyor.
<laughs> Uykusu geldi ama uyumuyor.
Tam istediğimiz bir Bursa turu olmadı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağı yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki turda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.